Kemal Bey, çok özür dilerim. Türkiye bölümünü şimdi Avrupa'daki e, durumu çok güzel izah ettiniz ve tam Türkiye'ye geliyordunuz. Oraya geçmeden sizden bir ara rica edeceğim öyle zaman zaman. Çünkü özel yayınlar ve konuklarımız var. Onlarla bütünleştirelim yayınımızı. Çok özür diliyorum sizden. Şimdi Dolmabahçe Sarayı'na gidelim. Atatürk'ün gözlerini yumduğu, son anlarını yaşadığı Dolmabahçe Sarayı'nda. Tabii ki orada da bugün yine hüzün vardı. Ve şimdi orada C N N Türk ekibinden Mücahit Topçu var. Hemen sözü Mücahit'e bırakıyorum.
Uğur Önver, evet, burası Dolmabahçe Sarayı, Harem Dairesi ve Atatürk'ün hayata veda ettiği odanın hemen yanı başındayız. Koronavirüs tedbirleri kapsamında bizler basın mensupları odanın biraz daha yanında bulunuyoruz ama ziyaretçiler, vatandaşlar o yetmiş bir numaralı odayı ziyaret etmek için sabahın ilk saatlerinden itibaren bulunduğumuz alana, Dolmabahçe Sarayı'na geldiler ve atanın hayata veda ettiği o odada bulunuyorlar. O odada o hüznü, o acıyı, o yası beraber tutuyorlar. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk seksen iki yıl önce hayata gözlerini yumdu ve hayata gözlerini yumduğu Dolmabahçe Sarayı'nın yetmiş bir numaralı odası bugün yine ziyaretçilerini ağırlıyor. Bu noktada sabah saatlerinde saat dokuzu beş geçe tam Atatürk'ün vefat ettiği saat diliminde bir resmi tören düzenlendi. Türkiye'nin aslında dört bir yanında seksen bir ilinde benzer şekilde anma törenleri düzenleniyor ve o törenlerin biri de hemen şu anda görmüş olduğunuz kalabalığın gittiği yetmiş bir numaralı odanın yanı başındaydı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşlar daha sıralı bir şekilde kalabalık oluşturmadan içeriye giriyorlar. Bundan önceki aslında on Kasım'larda Dolmabahçe Sarayı'nın daha kalabalık, daha yoğun olduğunu ifade edebilirdik ama bu yıl biraz daha sınırlı sayıda ziyaretçinin içeriye daha sırayla alındığını ifade edebiliriz. Zaten basın mensupları da orada kalabalık oluşturmaması adına daha mavi salon diye tabir edilen alanda bekletiliyorlar ve yalnızca ziyaretçiler ve görevliler Atatürk'ün yetmiş bir numaralı odasını görme imkanına sahipler. Bugün itibariyle tabii yalnızca yetmiş bir numaralı oda değil, Atatürk'ün çalışma odası da yine ziyaretçilerin e, uğradığı, ilgi odağı olan noktalardan biri. Vatandaşlar gördüğünüz gibi koronavirüs tedbirleri kapsamında burada sıralı bir şekilde Atatürk'ün seksen iki yıl önce hayata gözlerini kapadığı odada bulunuyorlar. Odayı ziyaret ediyorlar. Odaya bir ziyaret gerçekleştiriyorlar. yediden yetmişe bütün vatandaşlar, Türk milleti, çok sayıda vatandaş burada, bu noktada Atatürk'ün Hatıralarını diri tutmak, Atatürk'ü yüreklerinde, kalplerinde hissetmek için bugün Dolmabahçe'deler. Sabahın ilk saatlerinden itibaren bulunduğumuz alana, Dolmabahçe Sarayı'na geldiler ve yetmiş bir numaralı odada ziyaret gerçekleştiriyorlar. Ziyaretin akşama kadar devam edeceğini ifade edelim. Sözü yeniden sana bırakalım Uğur.
Mücahit Topçu'ya çok teşekkür ederiz. Gerçekten muhteşem bir müzedir. Defalarca gittim ve o döneme ait o hatıraları da canlı canlı yaşamak istiyorsanız mutlaka Dolmabahçe Sarayı'ndaki o müzeyi gezmenizi tavsiye ederim.